Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Ee, piyasaya bakacağız. Nedir ne değildir birlikte inceleyeceğiz. Bugün önemli bir gün. Ee, on beş otuzda A B D enflasyon verileri var. Ee, büyük ihtimalle on beş yirmiyi geçe Telegram'dan sesli sohbet açacağım arkadaşlar. Telegram kanalımızın linki videonun açıklamalar kısmında var. Oradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradan e, dediğim gibi bir e, sesli sohbet açıp o enflasyon verileri on beş otuzda gelecek. E, onu değerlendireceğiz arkadaşlar. Dün daha detaylı değindim. E, bazen detaylı değiniyorum. Bazen kısa öz bilgi veriyorum. Bugün biraz daha kısa ve öz, e, kısa bir video olacak. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'de düşen trendimiz devam ediyor. Gece saatlerinde, gece saat tam böyle üç kapanışında, günlük kapanışta arkadaşlar yirmi iki bin yedi yüz elliden milimetrik tepkisini aldı arkadaşlar. Bakın yirmi iki bin yedi yüz elli destek alanıydı. yirmi iki bin altı yüz altmış, altı yüz altmış sekize kadar bir düşüş gelmiş. Tekrardan kapanı, kapanışı yirmi iki bin yedi yüz elli üzerinde yapmış. Kısa vade işlem kovalayanlar için gene güzel bir fırsat vermiş. Bugün kısa vade işlem denenebilir mi? Bence denenebilir. A B D tüfe endeksine bir bakalım. Ben de yani yirmi iki bin sekiz yüz yirmi iki bin yedi yüz elli civarına gelirse arkadaşlar ben de kısa vadeli işlem bugün yukarı yönlü long pozisyonu denemeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar beklenti bugün yüzde sekiz nokta yedi olarak gözüküyor. Daha önceki yüzde dokuz nokta birdi. Dün sekiz nokta altı idi yanlış hatırlamıyorsam beklenti. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ee, yani yüzde dokuz nokta birin altında geldiği sürece piyasalara bunun olumlu yansıması beklenir. Ee, şu anda da yani bu e, yaşadığımız iki günlük düşüşte de arkadaşlar e, piyasa bunu sanki fiyatlıyor gibi. Hani daha önce F E D'de de bahsetmiştik. F E D'den önce bir düşüş geliyor. Ondan sonra piyasa bunu fiyatlıyor. Bu arada burada da gizli negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Haberiniz olsun saatlik grafikte. O yüzden hani yirmi iki bin yedi yüz elli yirmi iki bin sekiz yüz bandında kısa vadeli işlem denerim ben de. Direnç alanımız yirmi üç bin altı yüz ve yirmi dört bin iki yüz bandı. yirmi dört bin iki yüz üzerindeki kapanışlar yirmi altı bini getirir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dominansa baktığımızda domina, e, şeyde de normal dört saatlikte de arkadaşlar asıl destek alanımız orada yirmi bir bin yedi yüz. Kısa vadeli işlem alanlarını da söyledim zaten. E, Dominans kırk bir yirmi sekiz bandında. U S D T dominans dün böyle bir düşen trendi zorladı. Red yedi. Şimdi tekrardan üzerine atmış. Yani şu düşen trend çok iyi değil arkadaşlar. Yani en azından günlük kapatma yapmaması lazım. Alta doğru vurması lazım buradan. Buradaki düşen trendin. Yani şöyle bir şey olursa bakın günlük U S D T dominansta burada bir e, düşen trend kırılımı var. Bitcoin'de ise haftalıkta böyle bir Doji'ye benzer bir mum yapısı var. Tam böyle doji de değil, tam böyle bir asılı adam da değil ama böyle genelde şeydir yani mesela burada çalışmamış. Umarım burada da çalışmaz. Eğer böyle bir şey olursa e, yani bu da tekrardan bize on dokuz binleri gösterebilir. Haberiniz olsun. E, bunu konuşuruz ama bugünkü haber akışına göre bu net belli olacak biraz da. E, yani şu anlık güncel durum bu. İşlem açacağım seviye belli, destekler belli, dirençler belli. O seviyeleri takip ediyorum. E, şimdi Bugün dediğim gibi bu beklenti yüzde sekiz nokta yedi, yüzde dokuz nokta birin altında geldiği sürece e, bizim için olumlu olacaktır. Çünkü enflasyon ne olacak? Bir önceki aya göre düşüş yaşamış olacak. Bu da e, bütün piyasalara olumlu yansıması beklenir arkadaşlar. Dünkü videoya şey söylemiştim. Twitter'dan duyurmuştum. Yorum, atala, yorum olarak yazılan altcoin'lere bakacaktım. Haberiniz olsun. <clears throat> Ekleme yapmak için destekleri verir misiniz avax'ta diyor. Uzun vade güzel seviyelerden almışsın. Şimdi uzun vade bir de şöyle mesela avax on dolara düştüğünde de onu hani e, dirayetli olmak lazım o konuda yani hani e, hani düşer demiyorum tabii ki, öyle bir kastım yok ama hani oldu ki diyelim düştü, o zaman bile dirayetli olmak lazım. E, çünkü uzun vade yatırımlar kesinlikle dirayeti, sabrı gerektirir. avax için yani e, şöyle güzel destek diyebileceğimiz alan yirmi altı dolar tekrardan, hani daha önceki dip seviyeleri, tepe seviyelerine baktığımızda yirmi altı dolar. E, elinize eyvallah, teşekkür ederim. E, C H Z'ye bakalım Şükran. Hola'ya da zaten bir önceki videoda baktım diye hatırlıyorum. C H Z şöyle dört saatlikte bakayım. Evet, C H Z burada destek alanı sıfır yüz otuz altı bandı arkadaşlar. Yükselen trendi devam ediyor. sıfır yüz otuz altı Bitcoin'deki yirmi altı bin, pardon sıfır yüz otuz altı C H Z'deki destek Bitcoin'deki yirmi bir bin altı yüz desteği gibi bir şey yani hani önemli açısından. L B konu araştıracağım hocam. E, bununla ilgili değerli yorumunuz varsa merak ederim. L B A. Şimdi L B A coin arkadaşlar <clears throat> baktığımız zaman e, şu direnç alanı önemli. Şurayı çok, yani buradaki likiditeyi bitirmesi lazım. Yani buradaki satış baskısını bitirmesi lazım. sıfır sıfır yüz elli bir orayı sert kırarsa yukarı yönlü sıfır sıfır yüz doksanlara daha sert bir hareket gelebilir. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında çok konuşup çok detay verip çok teknik analiz yapan bir kanal, kısa ve öz bilgi yok. Detay arayanlar için iyi bir kanal. <laughs> Yani övmüş mü gömmüş mü anlamadım. Evet, mesela dünkü videoda biraz çok konuştuk. Bugünkü video daha kısa kısa oluyor. Değişiyor yani her gün. I S P. Teşekkür ederim arkadaşımıza bu arada. Yapıcı eleştiriler her zaman güzeldir. I S P e, baktığımız zaman I S P'de şurada bir direnç alanımız var. sekiz nokta yetmiş altı destek alanımız altı nokta yetmiş üç arkadaşlar. sekiz nokta yetmiş altının kırılımından sonra dokuz nokta seksen yedi I S P için diğer bir direnç alanı. Eyvallah Fatih'cim, teşekkür ederim. Yani arkadaşlar yorumlara bakın, şunlar dolandırıcı, haberiniz olsun. Bunlar dolandırıcı. Bunlara inanmayın. K-, karlı ticaret falan filan ipuçları tabii benimle iletişime geçin. Yok böyle bir şey yazmıyorum ben. Bunlar dolandırıcılar. Eyvallah Şerif, teşekkür ederim. Selamlar. Selamlar Hakan. Şerif A P yazmış. Hemen bakalım.
Ee, A P Coin arkadaşlar. A P Coin'de de direnç alanımız şöyle yedi nokta yetmiş iki bandı direncimiz arkadaşlar. Alta doğru desteğimiz de şöyle baktığımızda beş nokta doksan altı bandı. Ee, Data Coin yazmış Selahattin, hemen bakalım. Data U S D T. Ee, evet, data şöyle bir yükseliş trendi var. Bu takip edilebilir Data Coin'de şu şekilde. Yani şöyle Bitcoin'deki bir yükseliş trendine benzer. Ee, yani şu an şurası kritik bir destek. sıfır otuz iki e, direncimizde sıfır kırk bandı arkadaşlar datada. Ee, City denilmiş. Hemen bakalım. City Token. City Token e, şu an beş seksen bir desteğinde tutunmaya çalışıyor. Eğer tutunamazsa diğer destek alanı beş otuz bir, direncimizde altı kırk üç bandı arkadaşlar. Shiba yazmış Abdullah. Hemen bakalım. Evet, Shiba'ya baktığımızda arkadaşlar Shiba'nın buradaki direnç alanı e, sıfır yüz otuz bandı. E, destek alanımızda Shiba Coin'de şöyle baktığımızda e, sıfır bin bandı, bilginiz olsun. Ve son olarak Gala demiş Ayaz. Hemen Gala'ya bakalım. Gala e, sıfır altmış bir desteğinin altına kırmış. Düşen trendi zaten daha önce kırmıştı. Bunu değerlendirmiştik. Direncimiz sıfır altmış birin üstünde sıfır yetmiş. Alta doğru destek noktamızda sıfır beş bandı arkadaşlar. Şimdilik video bu şekilde. Bugün kısa ve öz bir video. Dediğim gibi bugün A B D enflasyon verileri var. Verilerin geçen yıl, e, geçen ay yüzde dokuz nokta birin altına gelmesi e, piyasa açısından olumlu olacaktır arkadaşlar diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Beklenti şu an yüzde sekiz nokta yedi. E, umarım e, düşük gelir ve bizim piyasa biraz rahatlar. Eğer ş-, şöyle bir şey olur, A B D enflasyon verileri yüksek gelir, haftalıktaki o doji asılı adama benzeyen mum yapısı, işte U S D T dominansında düşen trendi kırması bizim için çok iyi olmayacaktır arkadaşlar. Ee, onu da söyleyelim. Ee, dediğim gibi on beş yirmi gibi Telegram'dan sesli sohbet açar. Orada birlikte değerlendiririz arkadaşlar. Soru cevap da yaparız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sıhhatli kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.